Günaydın. Hintlerin bülbülü. Çok muhabbetli kuşlar. Ne haber? Nasılsınız bakalım? Günaydın. Çok güzel bugün hava. Sabahın erken saatinde bile güneş pırıl pırıl. Sanki yaz ayı geldi. Sizin de keyfiniz yerinize geldi değil mi? Bu çocuklarımızı hiç görmeyenler için tanıtalım. Muhabbet kuşları. Engelli genelde muhabbet kuşlarımız. Bakın öyle ayağı havada mesela. Efendime söyleyeyim. Veya böyle evlerden artık bakılmamış gelen muhabbet kuşları ve Hint bülbülleri var burada. Kafemizde, mini kafemizin içerisinde. Mini kafemizi yaz aylarında kullanıyoruz ama pandemi döneminde pek kullanamadık. Böyle onların bir yaşam alanı var. Çocukluğumun en sevdiğim kuşları bunlar. Tabii şu anda ters ışıktayım. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Hadi bakalım, gününüz aydın olsun. Bizi izleyen herkes, izlemek isteyip izleyemeyen de sizlerin de günleri aydın olsun. Bizimle olan yüreği herkese günleriniz aydın olsun. Sevgiyle kalın.